Merhaba arkadaşlar, HOLOGAME ekranlarına hoş geldiniz. Bugün bir nostalji olan Battlefield 1'i 2020 yılında bir kez daha oynayıp bitireceğiz. Bütün bölümlerini seri halinde çekeceğim. İnşallah güzel bir bölüm çıkar. İyi bir de like gelirse videolara çok iyi olur arkadaşlar. Şimdi oyunumuza geçelim. Zaten Battlefield 1'i bilen biliyor. Ve Battlefield 1'in ilk bölümüne, Çelik Fırtına'ya başlıyoruz. Lanet olsun, bitirelim şu işi. Hadi bakalım. Şimdi Battlefield 1 bildiğiniz üzere çünkü oralarda bir bug olayı var. Yani bir türlü çözemedim nedense. Evet, şimdi Battlefield 1'in birinci bölümünde ortalığı patlatacağız. Dünya değişiyor. Zaten her zaman değişiyor ya. Şimdi de değişiyor, sonra da değişecek. Hayatta kalmamız beklenmiyor. Yani orada sağ bir şekilde çıkamıyoruz yani cepheden.
We're surrounded! We have to hold this line!
Etrafımızı sardılar, gebereceğiz. Ama yanımızda da en azından bir 10-15 adam götüreceğiz yani. Of. Incoming ne? Ama charge diyor. Adamlar charge yapıyor ha. Biraz tuşları karıştırıyorum. Nedense niye böyle oluyor? Şu C'de şey oluyor ya. Bir şey olmuyor. Niye çömelmiyor? CTRL'ymiş. Tamam. Ulan adam sen ölmedin mi? Ha? Ölmüyorsun sen, ölümsüz müsün? Sen de geliyor. Vallahi mermimiz bitene kadar herkes ölecek. Bu adam herhalde ölümsüz ya. Zaten Battlefield 1'in grafiği, atmosferi felaket, felaket. Yıkılıyor ortalık, her yer patlıyor.
Ulan adam ölmüyor ha. Adam ortada durma kabak gibi. 60 mermi var. Ben sana artık şart yapacağım abi. Sen de gitti. Hadi güle güle. Aa, adam alevli. Alevli güle güle. Oo, felaket patladı. Hayır, mermimiz bitiyor. Çarp. Allah. Mermi, silah. Silah nerede? Ulan R diyor R. Hep şeyler değişmiş. Ah. Bizi vurdular. Bizi vurdular, geberiyor. Allah.
We came from all over the world.
Lawrence Evers 1899-1918 diyor.
So many of us thinking this war would be our rite of passage, our great adventure.
Çok kötü öldük ya.
Let me tell you, it was no adventure.
Aha işte şimdi bitti o. Allah, ağaç çıkmıyor. Evet, alev atamadan patladı. Adamlar öldü. Oo, ulan adam Zeppelin ortalığı uçurdu. Zeppelin ortalığı uçurdu, dikkat edin. 3, 2 kişiyi mi aldım, bana mı öyle geliyor? Aa, aa, aa. Ulan adam ölmüyor. Adam ölmüyor ki. Al lan bombayı ye. Sen öleceksin. Sen de patladın orada. Evet. Simmons Edwards geberdi.
New killing machines, like the tank, changed the shape of the war overnight.
Evet, o da patladı, gördünüz mü arkadaşlar? Orada o da patladı bombayla. <laughs> Çok iyi patladı.
Luckily, they were mostly on our side. Mostly.
Tanklar bizim tarafımızdaydı tabii ki. Ama çoğu.
Our boys at the church are overrun. We need to push through.
Tamamı değil.
PVI are counting on us.
1 numara, 2 numara. 2 numarayla makineli güzel. 1 numara zaten babaşı.
Use the MG, sweep the ground!
Şunlar yıkılıyor mu? Hayır.
Keep going, driver!
Tabii ki her yer yıkılmıyor. Ama %90'ı diyebilirim yıkılıyor.
That's our flyboys up there! Keep your eyes on the ground, son! They're moving in from the trenches! Use that machine gun! Mow them down!
Çok kötü geçiyor. Çok kötü. Patates.
We've got them on the run! Push on!
Allah, adamlar patates çuvalı gibi oldu.
Forward! For king and country!
İş kafadan gitti. Çok kötü öldü ya. Kafadan vurulmak
We'll chase Fritz all the way back to Berlin!
iyi değil ya. Ne oluyor?
Incoming!
Evet, bizim adam patlıyordu tabii ki.
Railgun took her apart! We're just a big fat target for that thing! Move, driver! Go around! If you get a clear shot on that blasted field gun, you take it!
Ya topçuyu imha etti. Adamı göremiyor ki ben topçuyu ya. Nereden atıyor oğlum?
Hold on! We're pushing through!
Oh güzel. Ha şimdi gösterdim adamı. Abi.
Good shot!
Tekte aldım yani.
Let's open a path for our lads!
Adamı ben görmedim ki zaten.
Move up with the rest of the armor! Stay focused, men!
Vay.
Push on, damn it!
Oo, çok kötü öldük.
We're almost through! Fire at anything that moves!
Oo, çok iyi.
We're gonna make it!
Allah, topçu atışı geliyor. Ay. Biz de öldük.
Instead of adventure, we found fear. And in war, the only true equalizer is death.
Çok kötü öldük ya. Of. Evet, hücum. Allah Allah. Geber ulan. Allah Allah Allah. Ulan ölün ulan. Sen niye ölmüyorsun? Niye ben nişan alamıyorum ya? Ben niye nişan alamıyorum? Niye nişan alamıyorum? Aa, öleceğiz. Öleceğiz, sıkıştık. Ulan bombayı da nereye attı bir şey. Aa, alevci geliyor. Alevci geliyor ama bombayı yedi. Al bir tane daha yedi bombayı sen.
Evet. Derek Simmons da geberdi. Yeni adama geçiyoruz. Kendi adamını kafadan vurdu. Tamamdır. İşim bitti senin. Alevci. Güle güle. Bu tarafa doğru gelmeyin. Lan adamı nasıl kürekle? Allah, adam nasıl küreklendi? Adam nasıl küreklendi? Kaç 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 kaç. Lavcı geliyor. Ah, patladım. Aa, John. John da öldü. Ne oluyor? Aha. Ağır çekimde niye gidiyoruz? Lan. Toplu. Ulan biz de öldük. Çok kötü öldük arkadaşlar ya. Çok kötü öldük. Bu ne biçim bir ölümdür ya. Birinci Dünya Savaşı'nda yani yaşamasaydık oyunda yaşadık yani bunu. Gerçeğini yaşamadık ama oyunda yaşıyoruz.
They push,
Çok kötü bir şey.
we push.
Evet.
Every once in a while, we push hard enough that the light breaks through the cloud
Bazen öyle bir sert saldırırız ki düşmana
and a world beyond the war glimmers,
bulutların arasından bir güneş doğar. Ve savaşın altında şeyler olur.
just out of reach.
Çok kötü ya. Evet.
The war is the world, and the world is the war. But behind every gun sight is a human being.
Ama burada hiç sevmediğim birisi var.
We are those people.
Bu Arabistanlı Lawrence.
We are the jaded, we are the naive, we are the honorable and the criminal.
Onun zaten Allah bin belasını versin.
We are the bound for legend and the lost to history.
İşte burada bu eşşoğlu var ya, bu eşşoğlu.
We are the knights of the sky, the ghosts in the desert, and the rats in the mud. These are our stories.
Bunlar bizim hikayelerimiz. Evet.
İlk bölümü bitirdik. Çelik Fırtınayı yanlış söylemişsem bakalım Çelik Fırtına mıydı? Evet. Çelik Fırtınayı bitirmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Burada videoyu sonlandıracağım ve çamur ve kan içinde birinci, yani ikinci bölümde bu çamur ve kan içindeyi oynayacağız. Tabi bölüm bölüm yine çekeceğim çünkü niye derseniz bölümler uzuyor ve hem de 1080-60 FPS verdiğim için bunun boyutu çok yüksek. Onun için bölüm bölüm vereceğim. Yani ortalama bir sayayım, bir 4, 8, 10, 13, 16. 16 bölüm. Bununla birlikte 17 bölüm olacak arkadaşlar. İkinci bölümde görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.